Edirne Belediyesi Ulaşım Hizmetleri Müdürlüğü'nden yapılan açıklamaya göre İçişleri Bakanlığı'nın koronavirüs salgın tedbirleri kapsamında toplu taşıma araçlarında %50 oranında yolcu taşıyacağını belirtmesinden sonra belediye encümeni bu genelgenin aynen uygulanmasına ve beraberinde de hatlarda yeni kalkış varış saatlerinin belirlenmesine karar verdi. Belediye encümeninin aldığı karar kapsamında yapılan açıklamaya göre İçişleri Bakanlığımızın koronavirüs salgını ile ilgili marketlerin çalışma saatleri ve şehir içi ve şehirler arası çalışan toplu taşıma araçlarına ilişkin yayınladığı genelge gereği çalışan toplu taşıma araçları araç ruhsatında belirtilen yolcu taşıma kapasitesinin %50'si oranında yolcu kabul etmesi, oturma şekli ve denetlemesi 24 Mart 2020 günü başlangıcında uygulanmaya konulmuştur. Bu kapsamda koronavirüs ile mücadele amacıyla 1. Edirne toplu ulaşım sisteminde hizmet vermekte olan hatların A, 2A, 2B, 3A, 5A, 6A nolu hatlarda çalışmakta olan araçların saat 7-19 saatleri arasında yarım saatte bir karşılıklı olarak sefer yapmaları, bu hatlarda çalışmakta olan araçların saat 19-24 saatleri arasında ise saat başı karşılıklı olarak sefer yapmaları, B, 1F, 1T, 3, 3C, 5B, 7, 7E nolu hatlarda çalışmakta olan araçların saat 7-24 saatleri arasında saat başı karşılıklı olarak sefer yapmaları, C, 1A, 3E, 4, 6, 6F, 6S, 7A, 8 nolu hatlarda çalışmakta olan araçların 7-19 saatleri arasında saat başı karşılıklı olarak sefer yapmaları, D, 1B, 6B, 6Y, K1 nolu hatlarda çalışmakta olan araçların geçici olarak seferlerinin durdurulması, 2. Yıldırım Merkez hattında çalışmakta olan SS21 nolu Edirne Ulaşım Minibüs, Midibüs ve Otomotorlu Taşıyıcılar Kooperatifine kayıtlı araçların 7-19 saatleri arasında saat başı karşılıklı olarak sefer yapmaları kararlaştırılmıştır.